Bugün dolandırıcıların fişini çekeceğiz.
This is the end.
Tüm dolandırıcılık taktiklerini ifşalayacağım ve bir daha asla dolandırılmayacaksın. Amacım en basitten en zora kadar bütün dolandırıcılık taktiklerini size göstermek. Ben ve yan hesabım olacak ve bütün taktikleri göstererek sizlere öğretmeye çalışacağım. Hazırsanız, videoya like attıysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz videoya başlayalım. Oyuna geçiş yaptık. Bu masum ben. Normalde pazarlarda gezen zengin bir oyuncuyum. Bu da dolandırıcı eşek. Sizi dolandırmaya çalışan, oyun oynamayı bilmeyen, haysiyetsiz bir eşek. Instagram'dan size sordum. Bana dolandırma hikayelerinizi anlatın. Dolandırma değil, dolandırılma. Heh, şimdi daha doğru oldu. İşte cevaplarınız. Para atana iki katı. Hemen dolandırıcı yazar ki bana para at, iki katını atayım. Genelde isimleri de iki x ya da iki katı olur. Siz buna para atarsınız. Hemen atalım dolandırıcı eşeğimize. on bin atarsınız. Siz inanasınız diye size geri yirmi bin atar. Siz de inanırsınız. Oha nasıl olur? Aman Allah'ım gerçekmiş, kabul edersiniz. Bu sefer daha fazla para atarsınız. Şöyle yüz bin atalım. Bu sefer alır ve eşek ortamdan uzaklaşır. Hadi güle güle. <laughs> Bunlar en basitleri olduğu için hızlı hızlı geçeceğim. Pazarda beklerken bir cisim yaklaşır. Pazara doğru ilerliyordur. Arabası pembe ve ismi kız ismidir. İşte sizde kız taklidi yapan on yaşındaki bir velet. Selam aşkolar diye seslenir. Ve bütün erkekler sev ola arabamı sana verem. Kanmayınız. Car parking'e oynayan bir kız bile olduğunu düşünmüyorum. Olsa da bu şekilde oynamazlar. Bu da bir eşek. Selam beyler. Oha abi gerçek misin?
Ne sandın? Gerçeğim. Şimdi bana para at.
Oha hemen atmam lazım. Yapmayın. Hiçbir YouTuber, Instagrammer, TikToker sizden para istemez. İstiyorsa eğer o da eşektir. Ben dahil diğer YouTuber'lar kesinlikle normal bir odaya girdiklerinde para ya da araba istemez. Eğer yayındalarsa ya da isimlerin üstünde YouTuber tagı varsa gerçekten onlardır. Haberiniz olsun. Bu da bir dolandırıcı. Uzak durunuz. Ben de iyice şey videolarındaki adama döndüm. Trafik eğitmeni var ya. Sizleri seviyorum.
Hoşçakalın.
Güzel bir car parking oynama günü. Şöyle bir pazara gideyim. Ha, pazarda da bir kişi varmış. Bedava hesap nasıl yani? Oyunu bırakıyorum, hesabım şifresi yazıyor. Aa harbi lan, üstünü kapatmış. Kaça satıyor? altı yüz bine. Oğlum madem oyunu bırakıyorsun niye parayla satıyorsun? Neyse dur, beynimi kullanmamam lazım. Oha!
Hemen almam lazım. Hesabı girmem lazım. Hesapta bir sürü araba var coin'li. Allah, zengin oldum. Hemen buradaki hesap bilgilerine ulaşmam lazım. Aha, mail bu. Eşek otuz bir gmail. Nasıl mail lan? Şifre ne? Aha, şifreyi de ters yazmış. Şöyle döndüreyim bakayım. Bunu okuyan eşek. Hayır. Dolandırıldım. Bu tarz arabaları kesinlikle almayın. Hepsi dolandırıcı. Kimse hesap bilgilerini sizinle paylaşmak istemez. Bunu unutmayın. Pazara giriş yaptınız, bir de baktınız bin altı yüz doksan beş H P bir araba. Hemen tıkladınız, satın alacaksınız. Bir yanlışlık yapıp aracın H P'sine değil aracın açıklamasına baktınız. beş yüz elli H P aslında aşağıda yazıyor ama siz dikkat etmediniz ve bin altı yüz doksan beş H P olduğunu sandınız ve satın almaya kalktınız. Buna dikkat edin. Genelde şu şekilde geliyorlar. İsimlerini de bin altı yüz doksan beş H P yapıyorlar bu arada. Araba modeline bin altı yüz doksan beş H P yazıyorlar ve araba bin altı yüz doksan beş H P'ymiş gibi gösteriyorlar. Bu da ucuz bir taktik ama aceleyle bir arabayı almaya çalışırken başınıza bela açabilir. Dikkatli olun. Bu benim başıma gelmedi. İsmini bir dolar yapıp takas isteği atıyorlarmış. Bakalım nasıl gözükecek. Evet, ismimi şu anda yan hesabın dolandırıcının bir dolar yaptım. Şimdi bir takas atacağım. Şöyle bakayım. bir dolara araba takas etmek istiyor. <laughs> Bilmiyorum, çok kancak olur mu? Bu çok basit kalmış. Abi arda arda takas ve satış isteği atıyoruz. Yanlışlıkla kabul ediyorlar. Sirenle McLaren aldım böyle. Oğlum dolandırıcı mısın lan sen? <laughs> Dolandırıcıdan taktik aldık. Evet, bu arada benim de çok başıma geliyor. Takas atıyor hemen. Reddediyorum. Bir sene sonra bir daha takas atıyor. Bak bir daha reddedeceğim şimdi. Diyelim telefondan oynuyorsunuz. Bende çok problem değil. Telefondan oynuyorsunuz. Parmağınız oraya bir bassa şu onaylamaya direkt kabul edersiniz. Bunu satmak için de yapıyorlar. Takas için de yapıyorlar. Çok tehlikeli. Dikkat edin. Buradan direkt görmezden gel dediğiniz zaman bir daha zaten size atamıyor. Engellemiş oluyorsunuz onu. Şimdi biraz daha zorlaştıracağız ve daha kafa yoran şeylere geçeceğiz. Kanka, efendim, araban çok iyi, takas edek mi? Olur, fark etmez. Hemen takas isteği yollayayım. Evet, yolladım. Kabul etsene. Gelmedi. Nasıl gelmedi ya? Attım ya. Bir daha atayım. Attım. Gelmedi, bozuk galiba. Allah Allah, nasıl olabilir ya? Özel odaya gel, orada deneyek. Tamam. Özel odaya giderler. Kanka takas çalışmıyor ya. E aynı anda pazara koyak bir T L'ye. Mantıklı lan. Olur ama aynı anda. Tamam mı? Tamam. üç, iki, bir. Koydum. Lan sen niye koymadın? Lan arabam.
Ha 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 ezik.
Lan dolandırdın beni. Arabamı geri ver. Siz de bu durumlarda kalmamak için oyunun sistemlerine güvenin. Takas atılmıyorsa hiçbir şekilde böyle yöntemlere başvurmayın. İnsanlara güvenmeyin. Takas sistemi bozuk diyenler var. Takas hakkım bitti diyenler var. Böyle garip bilgiler oluşturuyorlar ve sizi dolandırmaya çalışıyorlar. O yüzden böylelerine inanmayın ve onları itin.
Oha, elli bine çizim satıyor. Nasıl böyle bir şey olabilir? Bildiğin havalı çizim. Mükemmel. Demeyin. Dikkat edin. Başınızda şöyle küçük bir bela alabilirsiniz. Bu sefer dolandırıcı sayımız bir değil ikiye çıktı. İki arkadaş bu şekilde araçlarını iç içe geçirip böyle bir dolandırıcılık sistemi kuruyorlar. Öncelikle Smart'ı bu şekilde koyuyorlar. Ondan sonra bu arada Smart artık bin coin oldu. Baya değerli oldu ama herhangi bir küçük bir araba. Sonra hemen arkasından büyük bir araba. İşte tam anlamıyla bu şekilde gözüküyor. Bunun için yapmanız gereken tabii ki alırken aldığınız arabaya dikkat etmek. Burada zaten gözüküyor. Bunu artık kanacağınızı düşünmüyorum. Son ve oyunun en tehlikeli dolandırıcı taktiğine geldik. Bu taktik o kadar güçlü ki ben bile dolandırılıyordum. Hazırsanız anlatmaya başlıyorum. Öncelikle bunu dolandıran taraftan anlatmak istiyorum. Daha iyi anlayabilmeniz için. İki tane Supra'mız var. Birincisi bu önümde gördüğünüz Supra ve hesap ismimi Huzeyfe yapıyorum. Yan hesabımda ise standart hiçbir ederi olmayan Supra var. Onun ismini de Huzeyfe yapıyorum. Bu sayede iki adet Supra'mız oldu. Bir tanesi çizimli, bir tanesi ise dandik, ucuz stok bir Supra. Şimdi kötü olan Supra'yı saklıyoruz. Hemen gidiyorum. Pazardan uzak bir yere saklayacağım. Sonra bu Supra ile gidiyorum. Takas yapacak birini arıyorum. Buluyorum ve bana takas isteği gönder diyorum. Kullanıcı geliyor, takas isteği yolluyor bana ama ben kabul etmiyorum. Sonra yan hesabıma geçiyorum. Yan hesabımdaki dandik Supra ile ona takas isteği atıyorum. Bakın şu anda Huzeyfe araba takas etmek istiyor. Bu şekilde çıktı. Ama hangi Supra olduğunu anlayamıyorsunuz. İsmi de aynı, araba da aynı. Bunu kabul ediyorsunuz. Kabul ettiğinizde sizde paralı güzel Supra değil, ucuz dandik Supra geliyor. Bunu önlemek için şunu yapmanız lazım. Biriyle takas yaparken ismini kontrol edin. Bu şekilde iki tane isimli varsa bundan kesinlikle uzak durun. Ranklara bakabilirsiniz. Bakın üstünde ranklar var zaten bu şekilde. H P'lerine bakabilirsiniz. Eğer hepsi aynıysa kesinlikle uzak durun. Ayırt etmesi çok zor.